Finansal tablolar, işletmenin belli bir andaki finansal durumu ve belli bir dönemdeki finansal performansını detaylı olarak gösterir. İşletme ile ilgili karar alacak olan kişi ve kuruluşlar farklı bilgilere ihtiyaç duyabilirler. Örneğin kreditörler işletmenin borç ödeme gücü ile ilgilenirken, uzun dönemli yatırımcılar işletmenin karlılığı ile ilgilenirler. İşletme yöneticileri ise maliyetler, karlılık, verimlilik gibi birçok boyutu incelerken vergi mevzuatı için vergi matrahı önceliklidir. Görüldüğü üzere finansal bilgi kullanıcılarının bilgi ihtiyaçlarına göre kullanacakları analiz tekniği de değişiklik gösterir. Finansal bilgi kullanıcılarının değerlendirileceği bu programda anahtar kavramlar, finansal oranlar, finansal öngörü ve proforma finansal tablolardır. Bu programı izledikten sonra hangi finansal oranlar kimler için daha kullanışlıdır? Proforma finansal tablolar hangi amaçla hazırlanır ve proforma finansal tablolar nasıl hazırlanır sorularına cevap bulabileceksiniz.
İşletme ile ilgili alınacak kararlarda farklı finansal bilgi kullanıcıları farklı bilgilere ihtiyaç duyarlar. Finansal bilgilerin kullanıldıkları alanların en önemlileri bankalar başta olmak üzere kurumsal ya da ticari kredi birimlerinin analizleri, işletmelerdeki iç denetçilerin analizleri, yeminli mali müşavirlerin analizleri, finansal analistlerin analizleri, yıllık faaliyet raporları, finansal başarısızlığın öngörüsü, işletme yönetiminin analizleri ve değerleme şeklinde sıralanabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmada finansal bilgi kullanıcılarından finansal oranları önem derecesine göre sıralamaları istenmiş ve farklı kullanıcıların ihtiyaç duydukları en önemli 10 finansal oran her grup için ayrı ayrı belirlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırma bu ülkede faaliyet gösteren 100 büyük bankayla gerçekleştirilmiştir. Bankalar bu araştırmada kredi birimlerini temsil etmektedir. 0 ile 9 arasında önem derecesi verilmesi istenilen finansal oranlardan borç öz kaynak oranı 8,71 ile en yüksek önem seviyesine ulaşmıştır. Likidite oranlarından cari oransa 8,25 ile ikinci önem seviyesindeki orandır. Diğer likidite oranları olan alacak devir hızı ve stok devir hızı ilk 10 içinde son 2 sırada yer bulabilmiştir.
Nakit akımların uzun vadeli borcun kısa vadeli ödemeleri oranı 8,08 önem derecesiyle en önemli 3. oran olurken, diğer borçlanma oranı olan sabit finansman giderlerinin karşılanma oranı 4. sıraya yerleşmiştir. Bu durumda kredi birimleri için en yüksek önem taşıyan oran borç özkaynak oranı, en yüksek önem taşıyan oran grubununsa borçlanma oranları olduğunu söylemek mümkündür. İşletmelerin iç denetçileri açısından finansal oranların derecelendirilmesine bakıldığında Fortune 500 listesinde yer alan iç denetçilerin katılımıyla yapılan anket çalışması dikkat çeker. Elde edilen sonuçlara göre hisse başına kar oranı 8.19 ile en yüksek önem derecesine ulaşmıştır. Bu oranı 7.83 ile vergi sonrası öz kaynak karlılığı ve 7.47 ile vergi sonrası net kar marjı takip eder. İç denetçilerin belirledikleri en önemli 10 orandan 6'sının karlılık oranı olması dikkat çekicidir. Bu durum, iç denetçilerin farklı karlılık oranlarından yararlandığını gösterir. Yeminli mali müşavirlerin katıldığı anket sonuçlarına göre en yüksek önem derecesine sahip finansal oran 7,10 ile cari orandır. Cari oranı bir başka likidite oranı olan alacak devir hızı izler. Bu iki oranı ise karlılık oranlarından vergi sonrası öz kaynak karlılığı takip etmektedir. Genel olarak bakıldığında yeminli mali müşavirlerin en önemli gördüğü oran gruplarının likidite ve karlılık oranları olduğu görülmektedir. Ayrıca nakit oranı dışındaki likidite oranları en önemli 10 oran içinde yer alır. Finansal analistlerin ankete vermiş oldukları yanıtlara göre en önemli finansal oran 8,21 önem derecesiyle vergi sonrası öz kaynak karlılığıdır. Araştırma sonuçlarına göre finansal analistlerin genellikle karlılık oranlarından yararlandıkları ve bu oranları daha önemli buldukları söylenebilir. Karlılık oranları dışındaki oranlara bakılırsa ikinci sırayı fiyat kazanç oranının aldığı görülür. Bununla birlikte borçluluk oranlarından sabit finansman giderlerinin karşılanma oranı ve faiz giderlerinin karşılanma oranının ilk onda olduğu görülür. Likidite oranlarındansa asit test oranı ilk ondadır. Amerika Devletleri'nde Fortune 500 listesinde yer alan 100 işletmenin faaliyet raporu incelenmiş ve yıllık faaliyet raporlarında en çok yer verilen oranlar ortaya konmuştur. Araştırma sonucunda en sık kullanılan oran hisse başına düşen kârdır. Bu oranı hisse başına düşen kâr payı ve hisse başına defter değeri oranları izler. Çalışma sermayesi ise 4. sırada yer almaktadır.
Finansal başarısızlık, işletmelerin borç ödeme sıkıntısı çekmesiyle başlayıp iflasa kadar süren geniş bir süreci kapsar. Finansal başarısızlığın öngörülmesinde finansal oranların kullanılmasına ilişkin çok sayıda akademik çalışma yapılmıştır. Finansal başarısızlığı öngören bir model, işletme yönetimi tarafından önleyici tedbirlerin alınmasında, yatırımcılar tarafından hisse senedi alım-satım kararlarının alınmasında, bankalar tarafından kredi tahsisinde ve kredi izleme süreçlerinin izlenmesinde, işletmelerin müşterilerine ilişkin kredi kararlarında ve alacakların takibinde ve denetim şirketleri tarafından finansal başarısızlıkların tahmin edilmesi için kullanılabilir. Beaver 1968 yılında yaptığı çalışmada nakit akımı toplam borç, net kar toplam aktif ve toplam borç toplam aktif oranlarının finansal başarısızlık tahmininde en önemli oranlar olduğunu belirlemiştir. Beaver'ın araştırmasında vurgulanan diğer önemli nokta, finansal başarısızlığın tahmininde nakit alacaklar ve stoklar gibi dönen varlıkların önemidir. Araştırmanın bulgularına göre başarısız işletmeler diğerlerine göre daha az nakde, daha fazla alacaklara ve daha az stoklara sahiptir. Ayrıca finansal başarısızlık tahmininde Altman'ın geliştirmiş olduğu çok değişkenli bir model olan Z puanı da önemli bir modeldir. Altman modelinde işletme sermayesi toplam aktifler oranı binde 12 katsayısıyla, birikmiş karlar toplam aktifler oranı binde 14 katsayısıyla, faiz ve vergi öncesi kar toplam aktifler oranı binde 33 katsayısıyla, öz kaynakların piyasa değeri toplam borcun defter değeri oranı binde 6 katsayısıyla, satışlar toplam aktifler binde 10 katsayısıyla çarpılır. Tüm sonuçlar toplanarak Z puanına ulaşılır. Z puanı ne kadar düşükse iflas olasılığı o kadar artar. Finansal tablo analizi işletme yönetimine işletmenin görece likiditesi, borçluluğu ve karlılığı ortaya konulması, yatırımcıların işletmeyi nasıl algıladığı, işletmenin güçlü yönlerinin ve ortaya çıkan sorunların tespit edilmesi ve kurumsal hedeflerin oluşturulması konularında yardımcı olabilir. Değerleme süreci ise işletmenin değerinin hesaplandığı süreçtir. Bu süreçte de finansal analiz tekniklerinden yararlanılır. Finansal öngörüde temel amaç, işletmenin gelecekteki zorunlu nakit gereksinimlerinin tahmin edilmesidir. Bu süreçte proforma finansal tablolar oluşturulur. Zorunlu nakit ihtiyacı bu finansal tablolardan hareketle belirlenir. Proforma finansal tablolar, geleceğe dönük finansal öngörülerin ve finansal planlamanın gerçekleştirilmesi için hazırlanan tahmini finansal tablolardır. Proforma gelir tabloları hazırlanırken işe satışlardan başlanmalıdır. Geçmiş dönem satış verileri, pazardaki eğilimler, rekabet koşulları ve işletme politikaları dikkate alınarak geleceğe yönelik satış tahminleri geliştirilmeli ve satışların yıllık değişim oranı belirlenmelidir.
Finansal tabloların analizinde kullanılacak finansal oranlar, finansal bilgi kullanıcısının ihtiyaçlarına göre değişiklik gösterir. Finansal oranlar ve finansal analiz, bankalar başta olmak üzere kamusal ve ticari kredi birimlerinin analizlerinde, işletmelerin iç denetçilerinin analizlerinde, yeminli mali müşavirlerin analizlerinde, finansal analistlerin analizlerinde, yıllık faaliyet raporlarında, finansal başarısızlığın öngörüsünde, işletme yönetiminin analizlerinde ve değerleme sürecinde kullanılır. İşletmelerin gelecekteki finansal durumlarının ve performanslarının tahmin edilmesi ve önlemlerinin belirlenmesi için finansal öngörü yapılır. Planlanan dönem için işletmenin satış, gelirler ve giderlerinin öngörülmesi ile satışlar tahmin edilir. Tahmin edilen satışların gerçekleşmesi için de gerekli varlık yatırımları öngörülür ve bunun sonucunda planlanan dönem için işletmenin zorunlu nakit ihtiyacı tutarına ulaşılır. Bu programda finansal oranlar ve kullanıcıları, proforma finansal tablolar ve proforma finansal tabloların hazırlanması konularına değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Finansal Tablolar Analizi ders kitabının 8. ünitesinde bulabilirsiniz.